Evet, bakalım nasıl bir oyun izliyor olacağız arkadaşlar. Şampiyonluk Ligi'nde 5. hafta 2. günde böylece ilk maçta Sihirdar Vadisi'ne inmiş bulunuyoruz. Kırmızı tarafta Team Turquality izleyeceğiz bu oyun boyunca. Mavi tarafta ise Number One olacak. Şu anda Robin'in hiçbir şeyden haberi yok. Orada iki kişiye karşı baskın yapacak zannediyor. Killer yalnız çok fazla hasar aldı. Çıkabilecek mi oradan acaba? Üzerine tutuştur da var. Hayır, çıkamıyor. İlk kan orada revanşa gidiyor. Revanş hatta aradan da çıkmayı başardı. Şimdi Svenpol ve Trixcator oradan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Yani burada biraz yemlemeye çalışırken yem olmuş bir Number One'ın alt koridoru var. Bir fıçı daha gönderdi ama Robin artık orada kulenin altında kaldı. Skorlar arka arkaya geliyor. Bir skorda orada kime gidiyor? Trixcator'a gidiyor. Ardından Nar yukarı koridordan gelen bir skorda almayı başarıyor. Bunun üzerine bir de Ejderha gelecektir diye tahmin ediyorum. O ölüm cezasından kaçmayı başardı. Şimdi Trixcator'la birlikte Swainpaul Killer ikilisi revanşın üzerine gidiyor. Yine Shen ultisi. Bakalım revanşı kurtarmaya yetecek mi? Trixcator çok kötü pozisyonda kaldı. O düşüyor ilk olarak. Çok güzel ulti.
Çok güzel ulti.
Robin'den Swainpaul'u adeta şöyle kendi takımının üzerine hediye etti. Fırlattı.
Skater'ı sanıyorum ki takip edecek. Totem sayesinde görmeyi başarıyor.
Yalnız Nasisio'nun orada olduğunu farkında değil.
Aa.
Swainpaul'un da orada olduğunu farkında değil. Robin şimdi çok fazla hasar aldı. Ultisini kullandı. Trixcator oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Arka taraftan Azir de geliyor. Şimdi Riskater da geliyor oraya doğru. Zyraz'dan güzel bir kışkırtma gördük. Şimdi kötü pozisyonda kaldı Number One. Kaçmaya çalışıyor oradan. Riskater kaçabilecek mi bakalım. Diğer taraftan Killer S yetişti şimdi pozisyona. Zyraz'ı yavaşlatmaya çalışıyor. Arka taraftan Revanş, Unit Back, Robin hepsi geliyor. Killer S çok kötü pozisyonda kaldı. Bir kışkırtma daha gelir mi acaba? Sıçramak zorunda kalıyor. Üzerine doğru gelen o ölüm cezasını görünce. Burada güzel bir oyun görebiliriz her iki taraftan da. Robin şimdi o fıçısını kullandı. Ashe ultisi. Arkada da Thresh'i vurdu. Robin'in canı çok azaldı. Hemen ona odaklanmaya çalışıyorlar. Yalnız Trixcator çok kötü pozisyonda yakalandı. Trixcator canı çok azaldı. Fizz'e düşüyor. Ardından Fizz düşüyor. Ashe alıyor skorda. Zyras sıçrayıp duvarın üzerinden uzaklaşmayı başarıyor. Revanş oradan roket zıplamasıyla uzaklaşmaya çalışıyor ama Robin'e kaçış var mı? İşte bakın o Killer'in yavaşlatan okları burada Robin'e geri çekilme fırsatı tanımadı ve bir skor daha geldi.
Aa.
Shen bu arada diğer tarafta Azir'i almış.
Kovaladı, kovaladı, kovaladı ve skoru bulmayı başardı ama ters pozisyonda kaldı. Revanşın burada düştüğünü görebiliriz. Takım arkadaşı yardıma yetişecek mi?
Eş geldi, Eş.
Kırmızı güçlendirme. OP.
Yok. Kırmızı yani şey vurdu.
Evet.
Canavar vurdu. Doğrudan canavar vurdu. Unitback şimdi uzaklaşmaya çalışıyor ama 4 kişi, 3 kişi var üzerinde ve oradan çıkış yok sana dediler Unitback'e. Biraz önceki pozisyonda orada sözünü kestim ama o bu arada tuttu. Ashe'in ultisi tuttu ve Long B şimdi işte Zhonya'nın faydalarını kullanmaya çalışacak.
Oo.
Ardından uyumaz düzenmez oradan çıkıyor. İşte bu çok önemli. Yani bu Zhonya biraz önce söylüyorduk.
Nasıl?
Her şeyi Zyra's attılar bu arada.
Her şeyi Zyraz'a attılar. Şimdi yalnız Nasu'ya ulti geldi. Arkadan da revanşı tutmayı başardılar. Trixcator araya doğru giriyor. Ama revanş kurtulmayı başarıyor. Ardından gelen Gragas ultisi yeterli olmadı. Thresh düştü ilk olarak. Robin bir vücut darbesiyle daha oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Şimdi ev de geldi. O Q'yu gönderdi ama çipa tutmuyor. Şimdi bakalım Number One ne yapacak? Orta koridordan gelen minyonlarla, süper minyonlarla birlikte kuleyi almaya çalışıyor. İlk Nexus Kulesi düşüyor. İkinci Nexus Kulesi'ne vuracaklar bakalım. Zyraz da geldi. Diğer taraftan revanş hasar vermeye çalışıyor ama Zyra'nın üzerinde muazzam bir hasar var. Robin şimdi yetişmeye çalışıyor ama Fizz çok çabuk düştü. Ardından revanşı da almayı başarıyor. 2'de 2 yapan Risk Atır takımını da zafere doğru götürüyor gibi gözüküyor. İkinci kule düşüyor. Nexus'a vurmaya başlayacak. Şimdi bir kışkırtma daha geldi. Zyraz'dan yeterli olacak bakalım. Triskator düşüyor. Ardından Evelynn düştü. Yeterli olmuyor burada verilen hasar ve Nexus'u almayı başardı. Number One böylece çok önemli bir zafer kazanmış oldu.